Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçen Gülümser Gümüş hanımefendiden bahsetmiştik. Kendisi engelliydi, Almanya'da yaşıyordu. Tabii vefat etti 39 yaşında. Sadece 3 parmağını kullanabiliyor. O 3 parmağıyla yapmış olduğu davet yolundaki hizmetleri Ramazan Kaya'nın kitabından okuyabilirsiniz demiştim. Dediğim gibi 3 parmağıyla kitap yazmış ve bir sürü hayırlı hizmet yapmış. O kitapta söylediği güzel bir söz vardı. Zor durumdayken en çok Duha suresini okuduğunu söylemişti. Evet, Duha suresini hemen açtım. Mealini okuyalım inşallah. Diyor ki Duha suresi, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Yemin olsun kuşluk vaktine, kararıp sakinleştiğinde geceye ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Elbette işin sonu senin için öncesinden daha hayırlı olacaktır. Evet, diyor ki elbette işin sonu senin için öncesinden daha hayırlı olacaktır. Rabbin sana mutlaka lütuflarda bulunacak, sen de memnun olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? İşte en çok etkilendiği ayeti bu olduğunu söylüyordu. Zor durumda kaldıklarında işte o seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni yol bilmez halde bulup yol göstermedi mi? Ve seni yoksul bulup zengin etmedi mi? O halde sakın yetime kötülük ve haksızlık etme. El açıp isteyeni de sakın boş çevirme. Evet, Rabbinin lütuflarını şükranla an. Evet, Allah'ın lütuflarını şükranla anmamız lazım. Özellikle bu zor karantina ve izole dönemlerinde bunun kıymetini daha büyük anlıyoruz. Allah'ın bir sürü lütfu var. Bunları şükranla anmamız lazım. Kaybedince anlıyoruz ne yazık ki. İşte Gülümser Gümüş hanımefendinin söylediği gibi üç parmağımın hakkını ödeyebildim mi? En çok bunu düşünüyorum. Yani Lütuf olarak görüyor onu ve onun hakkını ödemek istiyor. Bizim bir sürü lütuf, Rabbimizin bize lütufla sunduğu bir sürü nimet var. Biz onları şükranla analım inşallah. Evet, bu zor günlerde özellikle evde kaldığımız süreçte Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını, mealini okuyup kendimizi geliştirelim inşallah. Dediğim gibi şu an İspanya'da bile kaç yıldır okunmayan ezanlar okundu. Almanya'da aynı şekilde okundu. Bu zor süreçte tedbirlerimizi aldıktan sonra Allah'a da teslim olacağız. Bu bizim stresimizi de azaltacak. Allah bize hayırlısını bir şekilde nasip edecektir. Her şer bildiğimizde hayır, her hayır bildiğimizde şer olabilir. İnşallah şer gibi gözüken bu olay hayırlara vesile olur. Ve sizi Islandı Seccadem ilahisini dinleyerek, bu videoyu beğenerek, kanalımıza da abone olarak görmek istiyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Hemen başlatalım. Bu ilahi gerçekten çok hoş. Benim telefon zili olarak da kullandığım ilahi. Dünya yalan mıymış? Er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarıyla. Tek dostumuz Allah, tek dostumuz Kur'an-ı Kerim, tek dostumuz seccadem.
Alnımı secdeye vurdum ağladım. Bu aciz canımı Hakka adadım. Dünya Yalan imiş, er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Tabi bu arada şunu söyleyeyim. Gülümser hanımefendinin söylediği, tabi engelli, özürlü, tekerlekli sandalyede en çok hasret kaldığı secde etmekmiş. Alnımı secdeye koymak diyordu. Bunu en çok arzuladığı şey olarak söylüyordu. Burada geçiyor zaten. Alnımı secdeye koyduğum anda diye.
Dünya yalan imiş, er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Dur secdem Mevla'ya, hevesim yok fani dünyaya.
Artık Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım
Ben doya doya, ıslandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Serdim seccademi kızgın çöllere. Aktı gözyaşlarım döndü sellere. Deva olamadı gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla, deva olamadı gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Ey Allah'ım, aklımızı senin yolunda nefsimize ve şeytana mağlup etme Allah'ım. Kalplerimizi İslam nuruyla nurlandır ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. İnşallah bir an önce tüm insanlığı bu virüs belasından kurtar ya Rabbi. Camilerimiz tekrar açılsın, okullarımız tekrar açılsın. İnanın belki sabahları kalkıp okula gitmeyen öğrenciler şu an dört gözle okulların açılmasını bekliyor. Camiye gidenlerin o cami hasretini çok iyi anlıyorum. Camilerimiz gerçekten şu an bomboş. İnşallah ilk bu tedbirler kalktığında, camilerimiz açıldığında koşa koşa gidenlerden biri de siz olursunuz ve camilerimiz dolar, taşar inşallah bundan sonra. Haydi bakalım, namaz ve sabırla yardım istemeye devam edelim. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olun.